<laughs> Bakalım bize tarifi gösterecek. Önce bir onun şeyi değil mi? Sosunu hazırlayacağım.
Sosunu hazırlayalım arkadaşlar.
Ben şuradan şunu kullanır mısın?
Tamam, onu yapayım bence de.
Ne ya? Önce bir
Fazla tuz katmamıza gerek yok.
tuz iyi bir şey değil. Evet.
Evet. Tuz. Pul biber.
Pul biber.
Güzel bir acılık, aroma verir. Ve
Cips yapıyoruz çünkü. Nohut cips. Kimyon bol olsun bence ya. Çünkü nohut çok.
kimyon bol mu olsun?
Evet.
Tamam.
Ne kadar cimri davranıyorsun sen baharatta ya.
Yok.
Değil mi?
Ağzımızın tadı tam olsun diye. Kimyon.
Nohut, evet. Karıştır.
Bunu.
Tuzu bence az oldu.
Hı, tuzu mu?
Aha.
Sen fazla tuzlu yemek istemiyorum diyorsun tatlım.
Hı.
Yeter.
Tamam.
Tamam.
Çünkü nohut çok. Bir çay kaşığı gibi bir şey oldu. Ha.
Tamam. Bu yeterli.
Ha, nohut cipsi yapıyoruz. Evet.
Karıştırdık arkadaşlar. Sonra ilk önce bir zeytinyağımızı alalım.
Önce bence tavada önce bir kurut şeyi. Islak, çünkü biraz ıs ısıttık ya.
Tamam.
Nohutu. Evet, nohutu atalım önce bir ısıtalım bir. Çünkü üstünde nem var. Üstüne şey yapma. Yeter. Yeter. Önce bir nohutu ısıtalım. Sonrasında bakalım ne olacak. Böyle nohutlar güzel oluyor böyle evde yapması, cipsi olarak kavurmak. Çıtır çıtır. Birçok kişi tariflerde fırın söylüyor. Ya fırın elektrik ucuz mu? Ucuz mu? O yüzden benim tariflerime kanalıma bakarsanız hep böyle uygun ocakta yapılan, tencerede yapılan tarifler.
Ve fazla kullanmadığınız böyle bir tavanız olursa
Evet, fazla kullanılan bir tava olursa daha iyi oluyor. Çünkü dibi tutabilir, yanabilir. Arkadaşlar şöyle açalım şöyle. Heh. Şöyle bir nemini almak için, bu haşlanmış bir nohut olduğu için iyice.
ilk önce bir nemini alalım.
Haşlanmış nohut olduğu için bu biraz nemli olabiliyor. Önce bir kurutalım, önce bir nemini alalım.
Sonra zeytinyağımızı dökeceğiz sağlıklı olarak.
Evet. Bu nohut cipsi güzel oluyor ya. Böyle kavuruyorsun çıtır çıtır. Biz nohutu, haşlanmış nohut çok seviyoruz. Annem haşlayıp bir kilo nohut haşlıyor, difrize atıyor. Biz tabii ki yiyoruz. Yemekte nohutlu pilav. Tariflerde nohutu çok tüketiyoruz. Bir de çerez olarak mesela bir sarı leblebi alsan nohut kilosu ne kadar olmuş?
Bayağı.
Evet. Hep ekonomi yani, ekonomi. Bir de evde yapması sağlıklı. Onun içine konulan palm yağı kullanılıyor. Evde kendiniz sağlıklı yağlar katarak güzel bir şey yapabilirsiniz. Ortada mı yapsak acaba?
Yok,
Kaldır ondan sonra. Annesini kaldırsın.
Şöyle bir önce bir nemini alacağız. Sonra yağını ekleyeceğiz. Nohutun. Haşlanmış nohutu. Şöyle
Kabukları bazen çıkabiliyor. Bence nemini çekti gibi.
Oldu mu? Biraz. Şöyle ben buraya geçeyim o zaman.
Evet.
Açımı almak için. Kaşıkla ölç bence. Bende de bir takıntı vardır. Kaşıkla ille bir şey atacaksam kaşık ölçüsü kullanacağım. Hayır, MasterChef'i seyrediyorum. Göz kararı tuz atılıyor. Nasıl aşçısınız siz? Nasıl bir şefsiniz? Göz kararı mı atılır?
Bir buçuk, bir buçuk yeterlidir bence.
Ya. Ya göz kararı tuz mu atılır? O yüzden işte hep deniyor. Ya tuzsuz deniyor ya tuzlu deniyor.
Çok tuzlu veya çok tuzsuz diyorlar.
Ölçek her zaman benim alışkanlıktır ölçek.
Böyle sallayarak.
Yağın çok mu oldu? Bir kaşık yeterdi.
Yok ama çekecek.
Kız kardeşle öyle oluyor değil mi? Kardeşlerle. Hep bir mücadele, muhaliflik birbirine karşı.
Çekecek tatlım.
Aslında biz çok iyi anlaşırız ya.
Çekecek bebeğim.
Ha.
Bu şekilde.
İşte az bir işte nemini aldıktan sonra tavada şimdi biz sıvı yağını ekledik. Zeytinyağı kullandık biz. Zeytinyağını da böyle biraz kavuruyoruz. Bu tavada olsa, fırında olsa her şey yapıp o da çok kolay, pratik oluyor ama elektrik fırın.
Ülkemizde biraz elektrik sıkıntı.
Hayır, o da yani uzun sürüyor ama pişmesi canım benim.
Bir saate yakın pişirmesi lazım.
Tabii fırında öyle. Pişmek uzun süre pişmesi. Evet. Yani çıtı, kızarmaya başladı.
Ortasına bazen tam biraz kızarmaya başlayınca baharatlarını katalım ki iyi kıvama oluşsun.
Evet. Ama kapatmadan önce çünkü bu aparatlar yanabilir ya.
Baharatı da
Doğru değil mi?
zevk meselesi.
Hmm. Nohut cips yapıyor, haşlanmış nohut. Her şeyi kendi evimizde yapmamız daha güzel oluyor. Temiz, hijyenik. Ve hangi at, kullandığın malzemeyi yağ biliyorsun. Hazır olanlarda hep çoğunlukla palm yağı. Palm yağı da biliyorsunuz yani kanıtlanmış bir şey, kanser yaptı.
Zeytinyağı kendi evinizde varsa sağlıklı bir şekilde
Evet, zeytinyağı, sıvı yağ. Evet, böyle bakın başladı arkadaşlar. Kızarmaya başladı, dışı çıtırlaşmaya. Bunu böyle yavaş yavaş kaşıkla istersen bir.
sallanınca daha iyi oluyor çünkü.
Ama çıkarmışsın değil mi?
Tamam.
Çünkü ezilebiliyor. O yüzden.
Aç, evet.
O yüzden. Fatma.
Usta, usta şef kendisi. Evimizin şefi.
Şimdi kaşık kullanırsanız ezilme ihtimali olabiliyor.
<laughs>
Çünkü daha hala yumuşak.
Hmm.
Biraz daha sertleşip kıvamını alacak.
Ama çıtırlaşıyor.
Evet. Daha da sertleşiyor ve suyunu çekiyor arkadaşlar.
Böyle bir şey. Hmm, çıtırlaşması lazım.
Şu an yumuşak olduğu için kaşık kullanırsak ezebiliyoruz.
Bir gün de kestane alayım ya.
Evet, ev kestanesi yapalım.
Kestane yapalım. E, tavada kestane kebap. Çok kolay, o da çok kolay işte. Onu da yapalım. Size göstermeden yiyelim. Kestane çok kalorili bir şey ama işte bir taneden bir şey olmaz. Bir tanecik yılda bir tane yiyoruz işte.
Bir defa yiyoruz ama.
Evet, kestane ama çok kalorili bir şey. Hii. Ama çok güzel bir şey. Nedense kalorili şeylerin tadı çok güzel. Neden böyle? Neden adil değilsin dünya?
Bakın arkadaşlar, renkler.
Bakın. Evet, dünya neden adil değil? Söyle canım. Ha? Tadı güzel olan şeyler niye kalorili?
Öyle, öyle. Evet.
Ha? Ben kızarıyor, kızarıyor.
Evet. Renk değişimleri.
Evet. Çıtır çıtır kendi evinizde yapın tavada.
Sağlıklı bir şekilde.
Evet. Çay yanında. Ya da ne yani ikin
Bir sıcak su içiyorum ben çoğunlukla. Çay pek aram yok.
sıcak su. Kız kardeşim su, çay içmiyor. Sıcak su.
Sıcak su da iyi olur.
Güzel bir şey değil mi? Sıcak su içiyor.
Çayla hiç aram yok.
He. Şöyle kızarmaya başladı dışı çıtırlaşmaya. Sesini açayım. İşte bu biraz uzun sürüyor. Biraz kızarmasını beklemek. Dışı haşlanmış nohut olduğu için.
Suyunu iyice çekecek arkadaşlar.
Dışının çıtırlaşması için dışının.
Evet, çıtırlaşıp
Bir gözde, ocağın en büyük gözünde kullanıyoruz.
suyunu iyice çekecek. Çektikçe biraz daha ufalıyor arkadaşlar.
Hmm.
Evet.
Abur cubur ustası, evimizin abur cubur ustası, kız kardeşim. Çıtır çıtır çıtır. Sesler de geliyordur. Hmm.
Devamlı karıştıralım ki yanmasın.
Evet.
Dibi tutuşmasın.
Ya bir gün mısır patlamış mısır, böyle cips olarak ya da hepsini birlikte mesela evde çocuklarınız varsa ya da böyle
Bir kavanoza, dediğimiz gibi cam kavanoza katıp sak muhafaza edebilirsiniz soğuduktan sonra.
su. Ama tabii çıtırlığı kalmıyor. Genel yiyeceğin zaman gene bir değil mi? Tavada böyle bir gene çıtırlık oluşuyor değil mi?
Bir tavada ısıtırlarsa çıtırlığı tekrar oluşuyor. Evet evet.
Hmm.
Sallamazsak yanar.
Hmm.
Bak biraz renk değişimleri yavaş yavaş başlıyor arkadaşlar.
Neden? Değil mi?
Sertleşiyor ve suyunu da çekiyor. Ufalacak, daha da ufalacak.
Sıcak oldu.
Öyle.
Ocağın başında. Yazın nasıl böyle fırınlarda çalışanları düşünmek gerek geçten de sıcak.
Emekçiler evet.
Ben şu an burada çok sıcak oldu. Ocağın başında kamera çekiyorum. Yani gerçekten emek, emeğe saygı biraz gerekiyor ya. Ocakta böyle aşçılıkta çalışan insanlar, fırınlarda çalışan insanlar. Ama mesela kış mevsiminde şu sıcaklık bile beni boğdu. Ocağın başında. Zaten yanınızdan diyorsun bir şey mutlu olmuyorsun değil mi? Mutlu olmak değil. Demeyelim yani. Her şeyde kusur bulmak diyelim. Ha. Böyle çıtırlaşma başladı. Bir de bir internette ben hep şey görüyorum ya bu şey pirinci, patlamış pirinç. Birçok şu an deniyor pirinç patlak, pirinç patlağı. Aslında pirinç patlağı böyle koyuyorlar güya patlıyormuş da mısır gibi.
Yok ya.
Ama o ama bak canım o değil mi?
Özel ayrı bir pirinci vardır onun. Farklı bir pirinçtir.
Evet, çünkü ben de çünkü internette araştırdım. Birçok şey diyor o pirinç farklı bir pirinç. Böyle patlayan böyle mısır gibi patlayan.
Farklı bir pirinç. Evet, patlak pirinçtir o.
Ee, pirinç farklı bir pirinç. Bizim insanlarımız işte tavada kavurunca yağda öyle oluyor. Bir de videoda öyle anlatıcı oluyor ki.
Ediyorlar zaten.
İnternette seyredilen videolarda çok aldatıcı. Sen böyle normal bizim ballı pirinci koyuyor, yağda çeviriyor böyle patlıyormuş gibi.
O farklı bir pirinçtir.
Evet. Çünkü
Mısır da öyle. Bazı mısırlar süt mısır, bazıları yerli mısır, bazıları süt tadı geliyor. Sulu sulu.
ya patlamasına diyorum ben.
Hayır, farklı farklı işte cins.
Mesela ben şeyde de patlatıyorum mesela kina ve karabuğday patlağı da oluyor mesela. Onlar da güzel oluyor. Diyet e, ürünlerde onu da kullanabiliyorum ben.
Bakın iyice renk değişimlerine.
Hmm. Çıtırlaşmaya başladı nohut.
Evet, iyice suyunu da çekiyor yavaş yavaş.
Evet. Nohut cips. Sağlıklı nohut cips. Yani diyet yapanlar için de bunu mesela yağı çok az kullanabilir. Diyet yapan kişi nohutu. Tabii nohut ölçüsü dediğim gibi nohut kalorili bir şey. Yani her şeyin kalorisi var su dışında. Ona göre ölçülü yemek yedikten sonra birçok şey yiyebilir insan. Diyet yaptığı zaman. Ya diyet yapmak değil, sağlıklı beslenmek. Her şey ayarında yiyeceksin. Mesela buna kız kardeşim bir buçuk kaşık yağ, sıvı yağ kattıysa siz daha az katıp da fırına verebilirsin diyet yapan kişi. Çayın yanında cips olarak tüketebilir. Çünkü birçok kişi böyle imreniyor başka bir şey yediği zaman. Nefs çünkü. Nefs istiyor.
Ben yani on altı yaşımda ben yirmi kilo vermiş bir insan olarak biliyorum yani o diyet yapan insanın psikolojisi. Çok zor. Bir şey, bir de bir çevrede insanlar diyor ki işte bir şey olmaz, az bir şey ye, ya bir şey olmaz mı? O kişinin idrakı kırılıyor, zinciri kırılıyor. Bir şey olmaz değil. Yani insan, çevremizde insanlar çok böyle e, düşman yok, kilon iyi falan filan.
Bir kere yesin, önemli değil.
Çok zayıfladın, çöktün. Hep bir eleştiri. Ya bir kişi kendi aynada nasıl mutlu hissediyorsa o kiloda olsun zaten. Eğer mutsuzsa kilosunda zayıflasın ama sağlıklı zayıflasın. Böyle kendini e, tamamıyla bir anoreksiya, yemek yememe duruma getirmesin. Doğru değil mi? Yani ne mesela yiyeceğim, mesela bunu ne diyorum ben? Küçük kahve fincanı ölçüsüdür mı nohutta? Küçük kahve fincanı ölçüsünü aldın mı yanına, doldur, çayın yanında çay mı içiyorsun ya da ne, kahve mi içiyorsun? Böyle çıtır çıtır baharatı mesela dediğim gibi bu. Kimyon, pul biber, tuzunu ekle, al sana cips.
Tuzunu da azaltabilir.
Ya tabii ki aynısı değil deniyor. Tabii canım, yüzde yüz aynısı olamaz ki zaten.
Hiçbir şey aynı olamaz.
<clears throat> Tabii ki. Mesela bazı bir çikolata ünlü markası bu palm yağını kullanması için eleştirildiği zaman demiş ki, açıklama yapmış ki yani başka bir yağda aynı tadı elde edemiyoruz. Ama düşünün ki o palm yağı kanser yapılan kanıtlamış bir şey. Doğru değil mi? Yani aynısı değil ama bu işte insan kendini avutması. İşte cips, böyle çire, çire.
Az kaldı.
Evet az kaldı, bakın kızarma başladı. Diyet konusunda, beslenme konusunda çok konuşabilecek birisi olduğum için konuşuyorum işte ben de ya. Ben böyle cips yemeyeli uzun zaman olmuş. Ben zaten artık öyle bir şey ki damağım istemiyor tadını. İşte uzun süre damağın da hafızası var. Damağın hafızasını unutturmak gerekiyor. Kişi kendi beyin istemiyor, o hafıza istiyor. Aç olmadığın halde yemek istiyorsun. Bir de psikolojik olarak bir sorunlar yaşadığın zaman kendimiz yemeğe veriyoruz. İstemiyorum ama kendini unutmak için yemeğe veriyorsun. Doğru değil mi?
Evet.
İşte o yüzden o psikolojik sorunlarını aslında bu yaptığın hata olduğunu kişinin kendi kendine kabullenmesi gerekiyor. Biraz monolog gibi konuşmak gerekiyor. Durman gerekiyor. Mesela dur diyorsun.
Bakın.
Sen bunu istemiyor canın. Yani sen sorunlarından kurtulmak için bunu yemek istiyorsun demek gerekiyor. Yani az kaldı, çıtırlaşma başladı. Ve bu da benim gibi dediğim gibi işte bir küçük kahve fincanı ölçü. Harika.
Bak iyice çekti kendini.
Evet, daha küçüldü, çatladı, çatlıyor.
Bak ufaldı. Ufaldı.
Evet.
Renk değişimleri.
Çatladı başladı. Hmm. Evet, bu iyice kızarıyor. Büyük gözle böyle karıştıra karıştıra. Kişi kendi tabii ki ayarını, kızarma ayarını kendi zevkine göre ayarlayabilir.
Evet. İyice çekmiş istiyorsa suyunu.
Evet. Evet.
Bu iyi herhalde.
Kızarma mı? Az bir şey daha alacağım. Bir karıştır karıştır bakayım.
Biraz daha mı kızarsın?
İşte dediğim gibi kişi kendisi karar veriyor. Mesela diyet yapmak için böyle anında mesela börekler, çörekler yiyor. Anında yarın diyete başlıyorum. E o, evet olmaz o iş.
Hepsini kesiyorum.
Sen kendi birdenbire bak sigara içmek gibi bir şey.
Bir günde bırakamazsınız.
Bırakamazsın. Mesela diyorsun ki işte ben iki dilim ekmek yiyordum ya da bir üç ekmek yiyordum, iki dilime düşüreceğim. Ya da kızarmış yumurta yiyordum, haşlanmış yumurta yiyeceğim. Yani kendi kendine alıştırmak gerekiyor. Yani birdenbire o diyet yapıyorum. O yüzden zaten sabah başlanıyor, akşam bitiyor o diyete başlama yemini. Olmaz öyle. Kişi kendine mesela ne istiyorsun? Pirinç pilavı mı istiyorsun? Ya bulgur pilavı.
Bakın arkadaşlar.
Yapabilirsin, evet. Bulgur pilavı az yağlı bulgur pilavı. Yanına sebze yemeği, haşlama. Ya da et tüketen birisiyseniz et haşlama. Ha, baharatlarını da kat canım, evet.
Şu son.
Evet. Mesela bu çerezler mesela ara öğün için güzel. Dediğim gibi kahve fincanı olarak iyi bir baharatlarını da katıyor kardeşim.
Şöyle iyice karıştır.
Şimdi baharatları karıştırıyoruz çünkü yanmasın diye baharatları. Hmm.
Baharat koktu arkadaşlar.
Aa, duman tutuyor. Şöyle şu baharat var ya. Dediğim gibi kişi eğer beslenmesine diyet yapıyorsa önce böyle evet yavaş yavaş.
Baharat yanmasın.
Yeterli değil mi canım?
Evet, yeterli.
Tamam o zaman.
Altını kapatıyoruz.
Evet. Evet, şu biraz soğumaya bırakıyoruz kenarda. <clears throat> Oo, bak.
Dışarı bırakalım anne.
<coughs> Evet. Evet, dediğim gibi bu kadar böyle. Getireceğim, şöyle göstereyim.
Gösterelim arkadaşlar.
Evet, son bir göstereyim böyle. Çıtır çıtır oldu cipslerimiz. Böyle. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler.